Hükümetin 250 bin adetlik sosyal konut hamlesi vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü. Dünden bugüne, yani başladığı günden bugüne kadar 4 milyondan fazla insan bu konutlardan alabilmek için müracaat etti. Tabii bu durum birilerini fazlasıyla rahatsız etti ve sosyal medya üzerine bir sürü karalama kampanyası başlatıldı. Yok öyleymiş de yok böyleymiş de. Ya ne derseniz deyin, geçin bunları. 810 bin liralık bir evi %10 peşinatla 240 ay vadeyle hiçbir bankadan kredi alamazsınız. Vermiyor zaten. Bu kadar güzel bir imkanı vatandaşlara sunmuşken bu kadar alelade şeylerle karalamanın bir anlamı yok. Yok memur maaşlarına gelecek zam ki onda da taksitlere yansıyacakmış da vatandaş sıkıntıya girecekmiş. Ya taksite yansıyacak da adamın maaşına da yansıyacak. Bir hesap edin. Kimse kusura bakmasın. İstanbul'da oturan bir insan 5.000 lira aylık kira verirken bugün 3.000 küsür lirayla ev sahibi olacak. Bırakın bu karalama işlemleri. Geçin bunları ya.